Türkü Show'a hepiniz hoş geldiniz. Ve şov başlasın.
Kazanırsam Trabzonspor forması istiyorum.
Birinci olursam Dubai çikolatası isteyeceğim. Ben Zeynep hocamı zor durumda bıra- bırakmak istemiyorum. O yüzden yepyeni bir Tesla istiyorum. Yanında da Ronaldo istiyorum. Zeynep hocamı çok seviyorum. Onu kırmak istemiyorum. O yüzden Chery Omoda beş istiyorum.
Test kitabı istiyorum.
Ben top istiyorum. Ben scooter istiyorum.
Birinci olursam voleybol topu isteyeceğim.
Ben voleybol topu istiyorum.
Ben mikrofon istiyorum.
Ben futbol topu istiyorum.
Bir krampon istiyorum.
Ben futbol topu istiyorum. Ben Dubai çikolatası istiyorum. Ben Dubai çikolatası isteyeceğim. Ben futbol topu istiyorum. Ben hoparlör istiyorum. Ben voleybol topu istiyorum. Futbol topu istiyorum. Ben Dubai çikolatası istiyorum. Hocam ben diyorum Behlül kazan kazanmasını istiyorum.
Evet Lorin, sence birinci kim olur?
Hocam bence